Merhaba sevgili öğrencilerim. Bir önceki videoda cebirsel ifadelere giriş yaptık. Ee, bir sözel ifadeye göre cebirsel ifadeler oluşturduk arkadaşlar. Ee, bu videoda e, şöyle bir şey yapacağız. Ee, değişkenin değeri için, bilinmeyenin herhangi bir değeri için verilen cebirsel ifadenin değerini bulacağız. Nasıl yani? Önce başlığımızı atalım. Şöyle diyebiliriz. Değişkenin değeri için ya da verilen değeri için diyelim. Verilen değeri için verilen cebirsel ifadenin verilen cebirsel ifadenin değerini bulma diyelim. Yani buna başlamadan önce hem bir önceki e, bilgilerimizi hatırlamak adına hem de farklı örnekler yapmak adına şöyle bir etkinlik yapalım hemen. <clears throat> Şimdi biz bir önceki videoda bazı sözel ifadelere göre, yani ben size sözel ifadeyi verdim. Siz buna uygun cebirsel ifadeler oluşturdunuz. Daha doğrusu beraber oluşturduk. Şimdi bu sefer ben cebirsel ifadeyi söyleyeceğim. Ne yapacağız? Sözel ifadeyi bulacağız. Hemen bir örnekle başlayalım. Şöyle yapalım mesela. Evet. Şimdi böyle bir cebirsel ifadeye uygun ne yazabilirim ben? Hemen x neydi? X bir sayıydı. O zaman bir sayının, evet, üç x demek üç ile çarpılmış bir sayının üç katının, evet, çıkarma işlemi var. üç katının kaç eksiği diyorum? dört çıkarmış, dört eksiği diyorum o zaman. Farklı bir örnek yapalım. Peki şöyle olursa ne yapıyorduk? Evet, burada parantezimiz var. İşlem önceliğini hatırlarsak burada bir parantez var. Bir de şurada bir çarpma işlemimiz var. O zaman neydi önceliğimiz? Parantez. Parantezin içindeki işlem önce söylenir. O zaman söylüyorum. Bir sayının kaç eksiğini almış? Bir eksiğinin, evet, bir eksiğinin bir eksiğini almış, sonra iki ile çarpmış. O zaman bir eksiğinin iki katı diyorum.
Farklı bir örnek yapalım. Şöyle bir şey olursa. Buna uygun bir ifade yazacağım ama bu sefer farklı bir ifade yazacağım. Gündelik hayattan bir ifade yazacağım. Şöyle düşünelim mesela. yirmi lira paramın bir kısmını harcarsam geriye kaç liram kalır? Bakın buna uygun bir cebirsel ifade işte. Mesela şurada da yine gündelik hayata uygun bir örnek verebilirdik. Hemen verelim. İşte ne diyebiliriz? Ali'nin yaşının üç katının dört eksiği mesela diyebiliriz. Peki şöyle bir örnek hatırlamak için daha önce yapmıştık buna benzer. Neydi bu? Bir sayının yarısıydı. Buna da gündelik bir hayattan örnek verirsem bir otomobilin gittiği yolun yarısı. Gittiği yolun yarısı. Evet. Bu sefer ne yaptık? Cebirsel ifadeler verdik. Bunlara uygun cümleler oluşturduk. Şimdi asıl konumuza gelirsek, değişkenin verilen değeri için verilen cebirsel ifadenin değerini bulma demiş. Şimdi burada ne demek istiyor? Diyelim bir cebirsel ifade verelim. Hemen bir cebirsel ifade. Şöyle bir. Peki. Nasıl bir cebirsel ifade olsun? Şöyle bir cebirsel ifade olsun. Evet. Bunda kural nedir? Bakın bir önceki etkinliği şunun için yaptım. Bir cebirsel ifade gördüğünüz zaman oradaki kural nedir? Orada nasıl bir cümle kurabilirim? Bunu düşüneceksiniz. Burada kural nedir? Parantez öncelik bir sayının üç fazlasının dört katıdır. Hocam şimdi burada bir sayıyı bilmiyorum. Ben bu bir sayıyı üç ile toplayacağım, dört ile çarpacağım. Ama sayıyı bilmiyorum ki. Neyle toplayacağım ben bunu? İşte burada bize değer veriyor. Diyor ki A eşittir iki için bu cebirsel ifadenin değeri nedir? Hemen ne yapıyorum? A eşittir iki için dediğinden dolayı. Şurada benim küçük şeylerim vardı. Evet. A dediğim şey ikiymiş arkadaşlar. Yani burada A'yı çıkar. Buraya ikiyi yaz. Ne olacak o zaman? iki artı üç beş çarpı dört yapacağım. Önce parantezin içi yapılır. üç iki daha beş. Bulduğum sonucu neyle çarpıyorum? dört ile. beş kere dört ne oldu? yirmi. O zaman neymiş? A eşit iki için şu ifadenin değeri neymiş? yirmi.
Tabii ki bu verilen değere göre değişken, değişkenlik gösterecek. Bunu a eşittir üç alalım ve a eşittir üç için bulalım. A eşittir üç için bulmak istiyorsam bu sefer a yerine ne yazıyorum? Hemen üç yazıyorum. Yazarsam üç artı üç altı, altı kere dört ne oldu? yirmi dört. Bakın ne oldu? Değişkenim, değişkenime göre değerim değişti. Peki farklı örnekler yapalım. Hmm, şöyle bir örnek yapalım. Farklı olsun. kırk sekiz eksi beş x. Evet, kırk sekiz eksi beş x. Tamam, bana bir cebirsel ifade verdi. Ben bunun değerini nasıl hesaplayacağım? Eğer bana değer soruyorsa buradaki x'in, bu x bizim değişkenimiz ya, bu değişkenin değerini vermesi gerekiyor. O zaman şöyle verelim biz. Diyelim ki x eşit üç için bu cebirsel ifadenin değerin kaçtır? Hemen bulalım. Ne yapıyoruz? X yerine üç yazıyoruz. Evet, beş kere üç. Biliyorsunuz burada ne vardı? Burada bir çarpma işlemi var. O zaman beş kere üç on beş. kırk sekizden on beşi çıkartırsak ne kalır? otuz üç. Evet. Şöyle olacak. Hemen başka bir örnek yapalım. Peki. Bir de şöyle olsun. Evet. X eşittir altı için bu ifadenin değerini bulalım. X eşit altı için de o zaman burada x yerine hemen ne yazıyorum? altı. Hocam bu altı bölü iki. E bu bildiğimiz bölme arkadaşlar. Bu kesir çizgisi kafanızı karıştırmasın. altı bölü iki nedir? üç. üç artı üç nedir? altı. Demek ki buraya altı yazdığımda yani x eşittir altı için bunun değeri neymiş? altıymış. Şöyle. Bakın x yerine ne yazdım? altı. Son bir örnek daha yapıyorum. Yine farklı bir örnek yapacağım. X kare eksi beş. Hocam bu x kare nedir ya? Evet, bu x kare nedir? Hemen hatırlayalım. X kare neydi arkadaşlar? Bir sayının karesiydi. Bir sayının karesini nasıl alıyorduk? Hatırlayacağız. Diyelim bunu x eşit beş için bulalım. O zaman hemen ne yazıyorum? <clears throat> beş. Yani burada diyor ki beşin karesini al. Yani hemen şurada küçük küçücük bir yerde bir beşin karesini alalım. beşin karesi nedir? İki tane beşi yan yana yazıp çarparsak beş kere beş ne olacak? yirmi beş. Peki yirmi beş oldu bunun sonucu. yirmi beşten beşi çıkartıyorum. Ne oldu? Bu ifademin değeri yirmi oldu arkadaşlar. Ee, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.